Hızla yükselen altın fiyatları vatandaşın gözünü yeniden sarrafiyeye çevirdi. Durgun bir yaz geçiren Darphane üretimi Ekim ayında 2025 yılının rekorunu kırdı. Açıklanan rakamlara göre Darphane Ekim ayında 7,3 ton sarrafiye bastı. Fiziki altına artan talep sonrası Darphane yeniden hareketli günlerine geri döndü. 2025 yılında dalgalı bir seyir izleyen altın üretimi Darphane verilerine göre 2025 Ocak ayında 5,6 ton, Şubat ayında 4,8 ton, Mart ayında 4,5 ton olarak gerçekleşmişti. Nisan ayında 5,8 tonla yılın en yüksek basım miktarına ulaşılsa da Mayıs ayında bu rakam 3,8 tona geriledi. Düğün sezonu olarak bilinen yaz aylarında ise Darphane üretimi 2 tonun altında kaldı. Durgun geçen yaz aylarının ardından Eylül ayında 5,6 tona çıkan üretim 7,3 tonluk üretimle Ekim ayında rekor kırdı. Fiziki altına artan talep sadece Darphane üretimini artırmakla kalmadı. Sarrafiye ürünlerde işçilik ücretlerinde de yükseliş yaşanıyor.